Ispanaklarımızın üzerine iki adet yumurtamızı ve yeşil soğanlarımızı ilave ediyoruz. Ardından çökeleğimizi biz ilave ediyoruz. Dilerseniz bunun yerine ezine peynirle lor peyniride kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı ölçüsünde unumuz, yarım çay bardağı ölçüsünde zeytinyağımız ve son olarak da baharatlarımızı ilave edeceğiz. Tuz, karabiber ve pul biber kullanıyoruz biz. Şimdi tüm malzemelerimizi güzelce karıştıracağız. Borcamımızı bu şekilde yağladık. Az bir yağ kullandım. Şimdi harcımızı içerisine ilave edeceğim. Harcımızı da ilave ettik. Şimdi yüz seksen derecelik ısıdaki fırınımıza veriyoruz. Ispanaklarımızın üzeri kızardıktan sonra kaşar dilimlerimizi koyuyoruz. Ardından kaşarlar eriyince fırınımızı kapatacağız. Kaşar peynirlerimizi kızardıktan sonra fırından çıkarttık. Şimdi servis hazırlayacağız.